Gel Ayşegül. Bilmiyorum. Gel. Gel gel. Ayşegül Doğan podyumda. Hoş geldin. Hoş bulduk. <laughs> Ayşegül. Eee, nereye, e, nereye gidiyorsun? Ben sevgilimden ayrıldım. Terk etti beni. Sonra Anladım. depresyona girdim. Bana dediler ki bir kostüm partisi var. Konuda pop art. Ne öyle? Ne bulduysam geçirdim falan. Gidiyorum Aa, gibi işte. oraya vurduk. Şöyle bir kabrayım dedim. Tabii. Doz, aşı, doz aşımı eleştiri gelecek onu anladın. Evet. Bir kılıfını şey. bulalım dedin. Gel bakalım. Bihay. <laughs> Ayşegül'ün bu sadeleşmiş hali Öykü Hanım. İçeride ha. o kadar çok dalga geçtim ki artık. Makyajını değiştirdi, bir şeyler çıkardı falan. Tabii ki falan. sen de. Başkalarına seni. söylemekten herhalde kendine fırsat bulamadın. <laughs> Kendinden çok emin yürüdü gerçekten. <laughs> en Ben sana kostümü. gerçekten üzülüyorum Ayşegül. Çok uğraşıyorsun ve hep bitti. <laughs> İstediğin gibi olmuyor bu podyuma çıkışın. Galalarda seni çok başarılı bulmuyorum. Evet, ben galalarda kopya çekmiyorum. Herhalde ondan birazcık. Yani e, hayatın bu yarışma ya şu an hepimizin öyle ama sen hani kalbim burada atıyor resmen ama başarısız oluyorsun. İşte şey diyorum 5 <laughs> sene sonra yine bir işte benim stilim olsun, sarının falan yapılsın. Ayşegül yine gelsin bari burada bir gelinlik giysin. <laughs> ben Aha. bittim. Kim arıyor? <laughs> ben bittim. Kocan. <laughs> Sevgilin seni böyle görünce hemen aramış. Bu yani akşam yani işte Ayşegül. <laughs> ben ulaşılamıyorum şu anda. <laughs> ben de dedim ki yani değişik bir şey yapayım. Ama... <laughs> değişik olmuş yani. Hayır en son Öykü şunlar bana bir yerden böyle gel gelmişti. Sonra bunu buldum evde. Hani telefon kasa falan alıp şuralarıma da takacaktım. Sonra neyse ki yapmamışım. Neydi Çiğdem sen neye benzetmiştin Ayşegül'ü? Yok şimdi onu öyle söylersem o da bana Hay söyler Kaşlar söyler öyle bakışa. ama niye çünkü? Kaşlar da andırıyor gibi de o yüzden. Kime? <laughs> <laughs> ama sabahki makyajı görmeniz lazım da bir beyaz oldu o dudaklar sonra bir saksı mavisi bir oldu. Bir oluyor, sonra mi? etrafı gözlemledi dedi ki bu olmadı galiba. Hay gözlemlemedim bir ben üstümü giymemiştim yine böyle araya fitne sokma lütfen. Ama ben tam, tam dergilerdeki tam dergilerdeki zaman. makyajdı tam. Kimi? Pop dediğimiz zaman o makyaj birebirdi. E, evet zaten Aslında. onu makyaja bakmıştım. Evet ama sonra dedim ki hani zaten kıyafetim kalk gidelim ama diyor. Niye? zaten çok sevimlisin. Abajur gibi duruyor. Mesela o da böyle sevimli olurdu. Keşke öyle kalsaydı. Teşekkür ederim Çiğdem. Ayşenur. Çok tatlı görünüyorsun. Çok teşekkür ederim. Ya sana tatlısın diyebileceğimi düşünmemiştim daha önce hiç ama hani pek tatlı değilsin normalde. Ama şu an çok tatlı görünüyorsun. Yani kutu bebekleri gibisin. Çok teşekkür ederim. Makyajında sadece dudağını beğenmedim ben. Dudağında dondurma yalamışsın akmış gibi duruyor. Yani dedim artık <laughs> ne olduysa oldu. Kafandaki bebek sandalyelerini çok sevdim. Ama o ayakkabı ne alaka yani? Yani ayakkabı o... içine giyecektim ama olmadı. Zaten aşınır şu an. Battı balık gider diyorsun. Ama bence öyle düşünme. Çok güzel görünüyorsun. Çok teşekkür Kendine ederim. izlediğinde beğenebileceğin bir bölüm olacak. Çok Hiç o hayatımda bir gün hata yaptım mı diye düşünürsem o gün bugün olacak yani. <laughs> <laughs> Hazır mısın Ayşegül? Hazırım. Geçebilirsin.